Merhaba, nasılsınız? Bizim nesil önceden anne ve babalarının dediklerini yapıyordu. Onların himayesinde onlara göre davranıyordu. Şimdi de çocuklarımızı bekliyoruz. Yasemin Sakallı'nın parodileri gibi modern anne ve baba olma yolunda bu sefer de evlatlarımızın peşinde onlara göre davranmaya çalışıyoruz. Bugün sınavımız artı denememiz artı mezuniyet provamız. Ben sınavdan sonra çıkmasını beklerken evdeki hesap çarşıya uymadı. Doğru kullandım herhalde. Bu kelimeleri de doğru kullanamıyorum açıkçası. Provamız varmış. Ve ben gene beklemelerdeyim. Evlatlarımızın canı sağ olsun sonuçta. Aman Allah'ım yanlış anlamasın. Şikayet etmiyorum. Sağlıklı olduğumuz, güçlü olduğumuz ve her daim ayakta olduğumuz sürece evlatlarımızın peşinde ve yanında olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.